Hepinize merhaba arkadaşlar. DGN Matematik TYT Ardışık Sayılar konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncelikle ardışık sayıların bir ne olduğunu bilelim. Aynı miktarda artarak ya da azalarak devam eden sayılara biz ne diyoruz? Bizim bu sayılarımıza arkadaşlar ardışık sayılar deniyor. Biz ardışık sayılarla alakalı bilmemiz gereken şey şu. Ardışık sayılar, eğer size ardışık tam sayı diyorsam ileriye doğru 1, 2, 3 şeklinde birer birer artarak da devam edebilir. Geriye doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde şunu şöyle sonsuza yollayalım. Birer birer artarak ya da azalarak devam edebilir. Ama size ardışık tek ve çift diyorsa bizim öncelikli olarak bilmemiz gereken şey şu. Bizim ardışık tek sayı dediğimiz şeyler arkadaşlar ikişer ikişer artarak devam eder ve tek sayılardan oluşur. Aynı şekilde geriye doğru gider. Yani negatif sayıları da kapsadığını bileceğiz. Ardışık çift sayı dediğimiz şey ise 2, 4, 6, 8 şeklinde ileriye doğru ikişer ikişer artarak da gidebilir. Ve buradan 2'den geriye 0, eksi 2, eksi 4 şeklinde geriye de gidebilir. Şimdi buradan ilk anlamamız gereken şey şu. Ardışık sayı dediğimiz şeyin sadece pozitif sayılar olmadığını ve sadece birer artarak ilerleyen sayılar olmadığını bileceğiz. Eğer size çift veya tek sayı demiyorsa, kaçar ardışık olarak arttığını söylemiyorsa bunun birer birer artıyormuş gibi yorumlayacağız. Şimdi geldik burada ne diyor? Ardışık sayılar birer birer artar veya azalır. Öncelikli olarak size ardışık tek çift demiyorsa bunu bileceğiz. Ama bize diyorsa ki ardışık tek ve çift sayılar, o zaman diyeceğiz ki bunlar ikişer ikişer artar veya azalır. Şimdi çok önemli bir şey bizim için, genelde sorularda buradan yoklanır ardışık sayılarda. Sizden iki ardışık sayının çarpımını ister. Mesela n ile n artı 1 arkadaşlar ardışık sayılardır. Neden? Çünkü birer artarak ilerliyorlar. Bizim bu sayılarımızdan eğer n tek ise n artı 1 çifttir. N çift ise n artı 1 tektir. Ne olursa olsun arkadaşlar her halükarda bu iki ardışık sayının çarpımının kesinlikle biz ne olduğunu bileceğiz? Çift sayı olduğunu bileceğiz. Bu bizim için çok önemlidir. TYT'de konuyla alakasız bile, ardışık sayı konusu olmayan bir konuda bile genelde yoklanan bir sorudur. Ardışık 6 tane çift sayının toplamı 138 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu sayılardan biri olamaz? Şimdi ardışık çift sayı diyor. Öncelikle eğer değer vererek de bu soruyu çözebiliriz. Uzun yoldan gidebiliriz ama ben size şöyle bir kısa yol öğretmek istiyorum. Bu tarz bir durumda arkadaşlar yapacağınız öncelikli şey şudur. 138'i gelin bir 6'ya bölün. 6'ya böldüğünüz zaman 138'i bizim bulduğumuz sonuç ne oluyor? 23 oluyor. Böldüm 18, 23 dedim. Şimdi benim kaç tane sayım vardı? 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayım var. Benim bulduğum bunların ortalaması olduğuna göre tam ortadaki değere ben ne diyeceğim? 23 diyeceğim. Ne diyor bana? Ardışık çift sayı diyor. O zaman buraya 22 gelecek. Buraya da 24 gelecek.
Ardışık olarak devam ettiğim için burası 26, burası ise 28 olacak. Geriye doğru geldim. Burası 20, burası da 18 olacak. 18 var, 20 var, 24 var, 28 var. Ne yok? 16 yok diyoruz ve ikinci sorumuzu bitirip üçüncü sorumuza geçiyoruz. Soruda ufak bir hata varmış. Hatayı düzelttim. Ardışık 4 tek sayının toplamı 112 diyor. Şimdi bu sefer arkadaşlar ben size soruyu uzun yoldan göstereceğim. Az önce yaptığımız gibi direkt 4'e bölerek de yapabiliriz. Ama şöyle yapmak istiyorum bu sefer. Uzun yoldan sınavda unutursak diye. 2n artı 1. Burası ne yaptı? 2n artı 3 yaptım. 2n artı 3. Burası ne yaptı? 2n artı 5 yaptı. Burası ne yaptı? 2n artı 7 yaptı. Şimdi ben bu ifadeleri topladığım zaman, n'leri topladığım zaman 8n oluyor. 1, 3 daha 4, 4, 5 daha 9, 9, 7 daha 16 yaptı. Yani 8n artı 16 dediğim ifade 112 oluyor. 112'den de ben arkadaşlar 16'yı karşıya attığımda, yani çıkarttığımda bunun sonucu 96 yapıyor. 96 dediğim ifadeden 96 dediğim, evet 96'yı da 8'e böldüğüm zaman benim n dediğim sayı 12 çıkıyor. En küçük sayıyı sorduğu için 12 ile 2'yi çarptım. 24. Benim en küçük sayım ne oldu? 25 oldu. Şimdi diyebilirsiniz ki az önceki soruyu çözerken niye durdum? İlk yazarken hatalı yazmışım soruyu. Yine mi bir hata yaptım diye dikkat etmek istedim. Bir de arkadaşlar saat şu anda gecenin 1'i. Çok yorgunum ama yapmak istediğim çok şey var. Zaman bulamıyorum. Böyle araya sıkıştırıyoruz. Umarım verim alıyorsunuzdur. Ardışık iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Az önce anlatırken ne demiştim? Ardışık sayılardan biri tekse biri kesinlikle çift olmak. Bu tekse bu çiftti, bu çiftse bu tekti. Eğer bunların toplamını soruyorsa bunun toplamı da kesinlikle tek olmak zorunda. Bizim şıklarda tek olmayan tek cevabımız Edirne'dir. O yüzden Edirne'yi işaretliyorum. Şimdi geldim. 2x artı 2 ve 3x eksi 6 ardışık sayılar ise x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi değerler diyor farkındaysanız. Hemen şöyle bir algı oluşuyor. 3x'in daha büyük olduğu algısı oluşuyor. Siz sınavda bu soruyu çözerken. Şöyle yapıyorsunuz. 3x eksi 6'dan biz 2x artı 2'yi çıkarttığımızda ardışık sayı dediği için şurada hemen çıkarma işlemini yapalım. 1 bulmamız gerekiyor. Bunu çıkarttığımızda eğer biz 1 buluyorsak 3x'ten 2x'i çıkarttım. X buluyorum. Eksi 6'dan 2'yi çıkarttığım zaman da benim sonucum eksi 8 oluyor. X eksi 8 dediğim ifade benim 1 ise buradan x değerim ne geliyor? 9 geliyor. Bu benim ilk değerim arkadaşlar. İkinci değer şu. Bakın biz 3x eksi 6'nın büyük olma durumuna baktık. Diğer durumda ise bizim bakmamız gereken şey şu. 2x artı 2'nin büyük olma durumu. 2x artı 2'den bu sefer 2x artı 2'den 3x eksi 6'yı çıkartıyorum. 2x'ten 3x'i çıkarttığım zaman eksi x yapıyor. Artı 2 eksi 6 daha burası artı 8 yapıyor. Bunun sonucu da neymiş? 1'miş diyoruz. O zaman benim buradaki x değerim de ne oluyor? 7 oluyor. 9 ile 7'yi çarptığım zaman sonucum ne oluyor? 63 oluyor diyeceğiz. Çok işlem hatası yapmışım gibi geliyor ya gece çektiğim videolarda. Umarım yapmamışımdır. Furkan ile çünkü işlem hatası yapan video çeken öğretmenlerle biraz çok dalga geçtik zamanında demek ki. Umarım ben yapmıyorumdur şu anda. Furkan ile Hülya evlenecektir. Düğünleri için masaları yan yana koyulmaya başlanıyor diyor. Sadece arkadaşlarının oturması için 9 masa yan yana koyulduğuna göre Furkan'ın en fazla kaç arkadaşı vardır? Şimdi öncelikle Furkan'ın çok arkadaşı var mı bilmiyorum. Ama Furkan'ın iyi arkadaşları olduğunu biliyorum. Bizim burada yapmamız gereken şey şu. Bu klasik tarzda bir soru arkadaşlar. Bakın ilk durumda masalar tek masa olduğu zaman 4 kişi oturabiliyor. İkinci duruma geldiğimizde arkadaşlar bizim masalarımıza 6 kişi oturabiliyor. Yani ben her masa eklediğimde benim 2 kişi daha oturabilecek kıvama geliyor. Şimdi benim ilk baştaki masa sayım neydi? Masaya oturabilecek kişi sayım 4'tü. Ben 4'ün yanına kaç masa ekleyeceğim? 8 masa ekleyeceğim. Peki bu eklediğim her 8 masada 2 kişi ekstra oturabiliyor mu? Oturabiliyor. 8 ile 2'yi çarptığım zaman ne oldu? 16 oldu. Buradan da zaten başlangıçta 4 kişi vardı. Topladığım zaman ne oldu? 20 oldu. O zaman diyeceğiz ki Furkan'ın 20 tane arkadaşı vardır. Şu sorularda da artık yani hep Furkan Hülya yazıyorum. Yazmaktan rahatsız değilim. Ama artık onun <laughs> ufak bir değişikliğe gitme zamanım geldi. Geldim soru 7'ye. 1'den n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamı x. 9'dan n'ye kadar ardışık sayıların toplamı y. Bunu şu tarafa anlattıktan sonra çözeyim. Bir aşağıya geldik. Bir aşağıdaki soru. A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, D diyor. A, B, C, D ardışık çift sayılar olmak üzere. D'den A'yı çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bunlar ardışık çift sayılar mıymış? O zaman benim söyleyeceğim şey ne? Bunların her birinin arasındaki fark 2, 2, 2 mi? Ben D'den A'yı çıkartıyorum. Bakın bu bundan 2 büyük. Bu bundan 2 büyük 4 yaptı. Bu bundan 2 büyük. Burası ne yaptı? 6. Yani ben D'den A'yı çıkarttığım zaman üst kısım ne yaptı arkadaşlar? 6 yaptı. A'dan C'yi çıkarttığım ise C A'dan 4 büyük olduğu için biz bunun sonucuna ne diyeceğiz? Eksi 4'tür diyeceğiz. 6'yı eksi 4'e böldüğümüz zaman sadeleştirdiğimizde eksi 3 bölü 2 bizim sonucumuz oluyor. Şimdi ardışık sayıların bizim en çok kullanacağımız şey. Ben inanın 7. sınıfa ders anlatırken bile bunu anlatıyorum. Bu Gauss toplamından geliyor. Bunun için belki ayrı bir video çekeriz ama şu an için bunu yani şu an size anlatırken daha kısa anlatacağım. Bizim arkadaşlar ardışık sayıların toplamında bilmemiz gereken şey şu. Çok basit bir örnekle anlatıyorum bunu. Mesela biz 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamını desek. 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamını yazdığımızda 1, 2, 3, 4 nokta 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 geldim. 100'e kadar olan sayıları yazdım.
Aynı şekilde formülün çıkış yeri şurasıdır. 1'den 100'e kadar olan sayıları bu sefer geri geri yazıyorum. Yazdığım zaman benim bilmem gereken şey şu. Arkadaşlar bakın. Hem üstteki hem de aşağıdaki sayıları topladığım zaman benim sonucum her seferinde aynı oluyor. 1 ile 100'ü topladığım zaman da 101. 2 ile 99'u topladığım zaman da 101. Aynı şekilde en sona geldim. Yine 100 ile 1'i topladığım zaman da benim sonucum 101 oluyor. Yani benim şu anda 101 mi var? Peki bu 101'den kaç tane var? 1'den 100'e kadar gittiğim için 100 tane var diyeceğiz. Peki ben 1'den 100'e kadar olan sayıları toplamak istiyordum ama bundan 2 tane topladığım için en sonunda da geleceğim, bunu ne yapacağım? 2'ye böleceğim. Bundan sonucumu bulacağım. Peki bu nereden geliyor? Geldiği yer burasıydı. Bu bizim nasıl hızlı işimize yarayacak? Arkadaşlar biz terim sayısını bulurken son terimden ilk terimi çıkartıyoruz. Ondan sonra artış miktarına bölüyoruz ve 1 ekliyoruz. Terimlerin toplamını bulurken ise hani ilk terim son terim yapıyorduk ya, son terimle ilk terimi topluyoruz. Tüm hani mesela 1'den n'e kadar olan sayıları düşünün. Son terimle ilk terimi topluyoruz. Ardından 2'ye bölüyoruz. Terim sayısıyla çarpıyoruz. Şimdi şuradaki formüller, bunları arkadaşlar ezbere bilmemiz gerekiyor. Hani sadece şunların nereden çıktığını anlatsam inanın bir video sürer. Ama bizim bilmemiz gereken şey şu. Biz 1'den n'e kadar olan sayıları n çarpı n artı 1 bölü 2 ile buluyoruz. Ardışık çift sayıların toplamını n çarpı n artı 1 ile buluyoruz. Ardışık tek sayıların toplamını ise 1'den başlıyorsa eğer n kare ile buluyoruz diyeceğiz. Şimdi gelelim bir aşağıya. 1'den 29'a kadar olan sayılar diyor. Öncelikle benim burada yapmam gereken şey neydi arkadaşlar? Ben 29'dan 1'e kadar kaç tane sayı var buna bakacağım. Şimdi ilk terimim son terimim ne? 29. İlk terimim ne? 1. 29'dan 1'i çıkartıyorum. Ardından artış miktarım ne? Birer birer arttığı için 1'e bölüyorum. Bunu evet 1'den 29'a kadar 29 terim olduğunu biliyorsunuz ama ben göstermek için yapıyorum. En sonunda da arkadaşlar artı 1 ekliyorum. 29'dan 1'i çıkarttım. 28. 28'i 1'e böldüm. 28. 1 eklediğim zaman 29 tane terim vardır diyeceğiz. Ben bunu neyle çarpıyorum arkadaşlar? Son terim artı ilk terim bölü 2 ile. Yani 29 ile 1'i topluyorum. 30. 30 bölü 2 ile çarptığım zaman ben bunun sonucunu buluyorum. Buradaki sayımız 29. 30'u da 2'ye böldüğümüz zaman 15. Yani bu terimin toplamı 29 ile 15'in çarpımıdır diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar şuradaki soruya. Bizim buradaki olayımız ne? Eksi 52'den 160'a kadar x eşittir 8K olan sayılar diyor. Yani biz 8'in katı olan sayıları mı bulacağız? İlk yapmamız gereken şey şu. Bizim ilk terimimizde. Eksi 52'den sonra arkadaşlar 8'in ilk katı Eksi 48'dir. Eksi 48'imizi yazdık. Eksi 48'imizi yazdık. Aynı şekilde de 160'a kadar olan 8'in en son katı ise 152'dir. Biz terim sayımızı nasıl buluyorduk? 152 bizim son terimimiz. Son terim eksi ilk terim diyoruz. Bölü artış miktarı diyoruz. Kaçar kaçar artıyor? 8'er 8'er. En sonunda artı 1 diyorduk. Şimdi ben buraya geldim. 152 eksi eksi ne yaptı? Artı yaptı. 152 ile ben 48'i topladığım zaman benim sonucum ne yapıyor? 200 mi yapıyor? 200'ü de ben 8'e böldüğüm zaman 25 buluyorum. 25 ile de 1'i topladığım zaman benim terim sayısı ne oluyor? 26 oluyor. Peki ben terim sayısı dediğim şey 26 oldu. Ardından ne yapıyordum? Son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye bölüyordum. Son terimim ne? 152. İlk terimim ne? 48. 152 ile eksi 48'i topladığım zaman, yani 152'den 48'i çıkarttığım zaman benim sonucum ne oluyor? 104. 26 çarpı 104 bölü 2 diyoruz. 104'ü 2'ye böldüğüm zaman ne buldum? 52 buldum. 26 ile 52'yi çarparak bu işlemin sonucunu buldum. 73'e kadar giden sayılarımız var. Bu plakadaki sayıların toplamını istiyor. Şimdi bu yine çıkmış bir sorunun benzeri olarak yazdım. Bunun üzerine yazmadım ama biraz basit bir soru olduğu için. Yapmamız gereken şey şu. Öncelikle terim sayısını buluyoruz. Biz terim sayısını bulurken ne yapıyorduk? Son terimden, yani 73'ten ilk terimi çıkarttım. 13'ü. Artış miktarımız ne? 6'şer 6, 3'er 3'er arttığı için 3'e bölüyorum. En sonunda artı 1 diyorum. 73'ten 13'ü çıkarttım. 60. 60'ı 3'e böldüm. 20. 20 ile 1'i topladım. 21 tane terimim vardır diyeceğim. Ardından yapacağım şey ne? Son terimle ilk terimi topluyorum. 73 ile 13'ü topladığım zaman ne yaptı? 86 yaptı. Bölü 2 diyorum. 86'yı 2'ye böldüğüm zaman benim sonucum ne oluyor? 43. Yani 21 çarpı 43'ten bu işlemin sonucunu bulduğumu söyleyeceğim. Gelelim alt tarafa. Bir alttaki soru. Bir konferans salonunda 18 sıra koltuk vardır. Birinci sırada 13 kişi, ikinci sırada 18 kişi şeklinde sıra arttıkça 5 kişi artıyormuş bizim koltuktaki sayımız. Buna göre bu konferans salonu kaç kişiliktir? Bizim arkadaşlar buradaki terim sayımız kaçtan başlıyor? Terimimiz kaçtan başlıyor? 18 sıra koltuk varmış. Birincide 13 tane varmış. İkinci sırada kaç tane varmış? 18 tane. Yani her birinde beşer beşer artarak gidecek mi? Gidecek. Bizim burada bulmamız gereken şey şu. Bize zaten terim sayısını vermiş mi? Terim sayısı ne? 18 sıra olduğuna göre bizim terim sayımız 18. O zaman bizim neye ihtiyacımız var? Son terime ihtiyacımız var. İlk başta 13 koltuğum vardı. Her sıra arttıkça 5 koltuk ekleneceği için ben 17 defa arkaya arkaya gideceğim mi? 17 ile 5'i çarpıyorum.
17 ile 5'i çarptığım zaman ne oldu? 7 kere 5 35, elde var 3, 85. 85 ile 13'ü topladığım zaman benim sonucum ne oluyor? Burası 8, burası 9, 98 oluyor. Yani benim son terimim neymiş? 98. Ben zaten terim sayımı bulmuştum. Terim sayımı bulduysam ben ne yapacağım? Son terimle ilk terimi toplayacağım. 98 artı 13 bölü 2 diyeceğim. Buradaki 2'yi de şöyle sadeleştiriyorum. Sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? Burası 9 oluyor. 98 ile 13'ü topladığım zaman da 111 oluyor. 111 ile 9'u çarparak ne buluyoruz? 999 buluyoruz. Umarım işlem hatası yapmamışımdır ya. Çok işlem hatası yapmışım gibi bir panik oldum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Gelelim son sorumuza. Bir dizinin 13 bölümü vardır. Dizinin her bölümü bir önceki bölümden, bir önceki soruyu da çıkmışa benzeterek yazdım. Onun da üstüne yazmadım. Ama bu bizzat çıkmış bir soruyu çok az değiştirerek yazdım. Hani onu da telif yemeyelim diye. Bir dizinin 13 bölümü varmış. Yani bizim neyimiz belli arkadaşlar? Terim sayımız belli. Dizinin her bölümü bir öncekinden 4 dakika uzundur. Son bölüm ise 72 dakikadır diyor. Şimdi bu dizi toplam kaç dakikadır? Şimdi biz neyi biliyoruz? Dizinin bir bölümü var x dakika. Ondan sonraki terimler x artı 4. Bu da 4 arttı. X artı 8 şeklinde artarak ilerliyor. Peki bizim dizimizin ilk bölümü x olduğu için ben bunu 12 defa 4'er dakika arttıracak mıyım? O zaman 12 ile 4'ü çarptığım zaman 48 diyor muyum buna? Benim arkadaşlar en son bölümüm x artı 48 dakika mı? Peki bana bu x artı 48 dakika dediği şey 72 miymiş? O zaman 72'den 48'i çıkartarak bizim sonucumuz ne oluyor? Burası 4, burası 6 oldu. Sonucumuz 24 mi oluyor? Bizim x dediğimiz şey neymiş? 24 oluyor. X'imizi biz 24 bulduk. Bize niye soruyor? Bu dizi toplam kaç dakikadır? Şimdi biz burada son bölümün 24, ilk bölümün 24 dakika olduğunu, son bölümün ise 72 dakika olduğunu biliyoruz. Yapmamız gereken şey ne? Terim sayısı da 13 olduğunu biliyoruz. İlk terimle son terimi topluyoruz. 72 ile 24'ü topladığım zaman ne oldu? 96 bölü 2 diyoruz. 96'yı 2'ye böldüğüm zaman ne oluyor? 48. Yani benim işlemimin sonucu 13 ile 48'in çarpımıdır diyerek biz bu PDF'i bitiriyoruz. Şimdi malum öğretmenler günü geçti. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Yani yaptığımız işe şunu şöyle bir yakınlaştırayım. Umarım netlik bozulmaz. Yani yaptığımız işi daha sıkı sarılarak yapmamızı sağlıyor. Şöyle göstereyim.
Bayağı da bir not var. Allah razı olsun öğrenci <laughs> arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden. Şimdi bunların hepsini okumaya kalksam, ben okudum bu arada, hepsini okudum. Gerçekten benim için de çok anlamlı, çok özel şeyler var. İçlerinde ayırdığım çok fazla not var. Çünkü gerçekten manevi değer olarak benim için çok yüksek. Ama ben bundan bir iki tanesini tüm arkadaşlarımız adına sizinle de paylaşmak istiyorum. Sevgili matematik öğretmenim, benim matematiğe daha ilgili olmamı sağladığınız için ve matematiği anlamamı sağladığınız için size teşekkür ediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Lan yazımı okuyayım, bir daha okuyacağım. Sevgili matematik öğretmenim, benim matematiğe daha ilgili olmamı sağladığınız için ve matematiği anlamamı sağladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Size bir sürprizim var. Sürprizler konusunda da hediyelerimiz de şurada. Onları da <laughs> göstermek isterdim ama gerek yok. Her zaman yanımızda olduğunuz için ve destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bir tane daha şuradan bakalım. Burada ne yazıyor? Öğretmen doğan güneşe benzer. Etrafını aydınlatmak karanlıklara meydan olur. Etrafını aydınlatarak karanlıklara meydan olur. Doğan Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Sevgilerle İspikçi. Aa, bu arada unutmadan bu videoda şan dememi istedi arkadaşlar. Onlar neden dediğimi biliyorlar. Hepsini çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Saf sevgi çocuktandır. Gerçekten kendimi çok değerli hissettiğim bir Öğretmenler Günü oldu benim için. Öğretmenler Günü'nden sonra yükleniyor bu video ama gerçekten çok değerli hissettim. Tüm öğrenci arkadaşlarıma size öğretmenlik yaptığım için sesleniyorum buradan. Size öğretmenlik yaptığım için gerçekten çok mutluyum. Yoruluyorum ama sizin için yorulmak bana keyif veriyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.